Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden salı. Bu videomda sizlere Ekim ve kasım ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bir de bana dün hediye kitaplar gelmişti. Onları size göstereceğim. Umarım bu videomu keyifle izlersiniz. İlk olarak Ekim ayında ben Dora Brother diye bir kitap okumuştum. Patrick Modiano'nun kitabı. E, kitap Nazi döneminde kaybolan bir kız çocuğuyla ilgili bir kitaptı. Şu an o kitap elimde olmadığı için sizlere gösteremiyorum ama çok sevdiğim bir kitap oldu gerçekten. Ben zaten İkinci Dünya Savaşı konulu kitapları genelde seviyorum. Yani savaş konulu kitapları daha doğrusu. Patrick Modiano da benim çok merak ettiğim bir yazardı. Dora Brother da yazarın son çıkan kitabıydı. E, bu da benim yazarla tanışma kitabım oldu. Diğer kitaplarını da çok merak ediyorum. Yazar bir gün gazetede bir ilan görüyor. Bir kayıp kız ilanı görüyor ve e, bu kızı araştırıyor. Onunla ilgili adresler topluyor. Onunla ilgili işte bazı ipuçları topluyor. Daha sonra bu kitabı yazmaya karar veriyor. Dora Brother'ı anlatırken aslında onun hem kendi yaşamıyla bağlantılı şeyler okuyorsunuz kitapta, hem de e, Dora Brother'a nasıl e, ulaşabilirim, onun hakkında daha fazla nasıl bilgi edinebilirim gibi düşünerekten böyle bir kitap yazmış. Bence gayet akıcı ve güzel bir kitaptı. Fakat yazarın daha güzel kitapları olduğunu düşünüyorum. Yazarın diğer kitaplarını okumadığım için e, böyle bir karşılaştırma yapamıyorum. Ama gerçekten güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim. Ekim ayında da ben Annemin Otobiyografisi isimli bu kitabı okumuştum. Jaguar Yayınlarından çıkıyor. Bu kitaptaki baş kadın karakterimiz doğduktan sonra annesi ölüyor ve babasıyla yaşamaya başlıyor. Babası da bir kadınla evleniyor ve bir tane de kardeşi oluyor. Aslında kitapta hem onun yaşamayan annesiyle ilgili hem de onun kendi yaşantısıyla ilgili bir kitap. Babasına karşı duyduğu öfkeyi anlatıyor. İşte üvey annesine karşı duyduğu öfkeyi anlatıyor kitapta. Aslında bu kitap için bir büyüme hikayesi diyebiliriz. Çocukluktan itibaren yetişkinliğe doğru bir kadının yaşamı anlatılıyor kitapta. Gerçekten çok etkileyici bulduğum bir kitap oldu. Yani kitaptan gerçekten çok fazla etkilendim. Çok derin bir konusu vardı bana göre. Okurken çok fazla düşündüm. Yani bazı cümleleri gerçekten böyle düşüne düşüne okudum. O konuda birazcık beni zorlasa da kitabı sevdiğimi söyleyebilirim. Zaten göründüğü gibi şöyle ince de bir kitap. Yine böyle alıntılayarak falan okumuşum. Bence gayet güzel bir kitaptı ama herkese hitap etmeyeceğini düşündüğüm bir kitap. Yani herkes sever mi onu bilmiyorum ama yani ben sevdim. Ben bu tarz öyküsü olan kitapları seviyorum.
Yani birazcık da böyle depresif bir kitap olduğunu düşünebilirsiniz ama gayet de güzel de akıcı bir kitaptı. İlginizi çektiyse tavsiye ederim bu kitabı da. Bir diğer okumuş olduğum son kitap da Amodo'nun Alın Teri isimli kitabıydı. Bu aslında benim Kasım listemde yoktu. Hediye gelmişti bana ve merak edip hemen başlamıştım. Yine böyle akıcı bir kitaptı. Ee, daha önce Amodo'dan Kızıl Tarlalar kitabını okuyup çok beğenmiştim. O kitap da çok güzeldi. Ee, bu kitap da yine böyle benzer özellikler taşıyan bir kitap aslında. altmış sekiz numaralı bir daire var kitapta ve bu dairede yaşayan insanların hayatını okuyoruz aslında. Bunları tek tek yazar anlatıyor. Şu şekilde, yani işte kimisi e, kimisi bu yere göç ederek gelmiş, kimisi e, başka bir işte çalışmak için gelmiş, göç etmiş, işte dikiş dikenler, işte e, böyle e, siyahi insanlar gibi gibi böyle birçok insan var kitapta ve bunların yaşayış tarzları anlatılıyor aslında bir bakıma diyebiliriz. Böyle toplumsal gerçeklik kitapları zaten genel olarak sevdiğim için yazarın, yazarın bu kitabını da beğendim. Ama tabii ki e, yazarın çok daha iyi kitapları olduğunu düşünüyorum. Zaten her ay bir Amodo kitabı okumayı planlıyorum. Bakalım, ilk olarak bunu okudum. Diğer kitapları da sırada artık onları da sırayla okurum diye düşünüyorum. Ekim ve Kasım ayında şimdiye kadar okumuş olduğum kitaplar bu şekildeydi. Şimdi hediye gelen kitapları göstereceğim sizlere. İlk olarak Alain de Botton'un Aşk Dersleri isimli bu kitabı geldi. Bu aslında serinin ikinci kitabıymış. Ben ilk kitabı okumadım. Ama bunun konusu çok güzel. İlgimi çekti açıkçası. Çok sevilen kitaplardan bir tanesiymiş. Bakalım. İlk olarak bu elime ulaştı. Bir diğer gelen kitap benim yine çok merak ettiğim bir kitaptı. Hayatta Kalanlar. Bu kitabı ben bir ara almayı düşünmüştüm ama fiyatı bayağı bir yüksekti. O yüzden birazcık böyle fiyatının inmesini bekledim açıkçası. Fiyatı şu an belki düşmüş olabilir fiyatı birazcık. Ama yine böyle aklımda kalan bir kitaptı aslında. Hani almayı sürekli böyle düşün, almayı düşündüğüm bir kitaptı açıkçası Hayatta Kalanlar. Bir dönem bayağı bir popülerdi yani. İlk çıktığı zaman bayağı bir popülerdi. Hatta yazarın bir kitabı daha var. Bunu da çok merak etmiştim. Bu da elime ulaştı arkadaşlar. Bunu da belki önümüzdeki günlerde okuyabilirim. Bayağı merak ettim. Aslında kitap hakkında böyle olumsuz yorum yapanlar da oldu ama e, genel olarak sevildiğini duymuştum. Bakalım ben ne düşüneceğim okuduktan sonra.
Bir diğer gelen kitap ise Keder ve Mutluluk isimli bu kitap. Bu kitabı da yine merak etmiştim. Bir dönem yine e, çok sevilen bir kitap olduğunu biliyorum. kırklı yaşlarında olan ve hayatında her şey normal giderken bir anda depresyona giren bir kadının hikayesi anlatılıyormuş bu kitapta. Gerçekten çok değişik bir konusu var. İlgimi çekti bu yüzden. e, otuzu aşkın ülkede okurla buluşan Keder ve Mutluluk da depresyonun yıpratıcı süreçlerini doğal bir mizah, açık sözlülük ve hassasiyetle ele alırken okuru hem kahkahaların hem de gözyaşlarının eşiğine getiriyor yazıyor arka kapağında. Bayağı merak ettim. Bu kitap hakkında da bir dönem güzel yorumlar duymuştum. Bakalım okuduktan sonra ben ne düşüneceğim. Bir diğer gelen kitap ise klasik bir kitap. Lady Calette'nin Aşığı diye bir kitap. Alfa Yayınlarından çıkıyor. Şöyle kalınlıkta bir kitap. Bu kitabı da çok merak ettim. Ben genelde zaten klasik kitapları seviyorum. Bir kadın erkek ilişkisi varmış. Bununla ilgili bir kitap bayağı bir ilgimi çekti. Bakalım e, bunu da belki ilerleyen günlerde okuyabilirim. Bir diğer gelen kitap ise Teslimiyet. Ray Loriga'nın kitabı. Kitabın sayfaları bu şekilde arkadaşlar. Böyle yapmışlar ve iç kısmı da şöyle beyaz bir kağıda basılmış. Değişik bir kitap. Birazcık da böyle küçük bir kitap olmasına nazaran bir de böyle ağır bir kitap. Hani bu tarz kitaplara ne diyorlar bilmiyorum ama kitabı daha önce hiç görmemiştim açıkçası. Merakımı cezbetti diyebilirim yani. Bakalım bunu da belki ilerleyen, ilerleyen günlerde zamanım olursa okurum. Bir diğer gelen kitap ise Elizabeth Finch. E, Julian Barnes'ın kitabı. Ben daha önce Julian Barnes'tan Elizabeth Finch'i okumuştum ve sevmiştim. Çok sevdiğim bir kitap olmuştu açıkçası. Okumayanlar varsa elbette tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. Yazardan başka bir kitap okumadım ama diğer kitaplarını merak ediyorum açıkçası. Bakalım belki ilerleyen günlerde farklı kitaplarını okurum. Yani ilgimi çeken kitapları var aslında ama bilmiyorum. Öyle bir Elizabeth Finch okuduktan sonra yazarla pek rastlaşmadık açıkçası. Yani öyle hani alayım okuyayım gibi olmadı. Ama bakalım yani belli olmaz, belki ilgimi çeken bir kitap olursa tabii ki alıp okuyabilirim. Bu kitabını tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. Biraz derinlikli bir kitaptı. Hani okuması birazcık evet zor bulduğum kitaplardan bir tanesi ama keyifli olduğunu söyleyebilirim. Keyifli bir okumaydı benim için.
Bir diğer gelen kitap ise Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim. Bu kitap da benim yine çok gördüğüm, yani çok okunan kitaplardan bir tanesi açıkçası. John Greenberg'in Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim isimli kitap, kitapmış. Konusu bayağı ilgimi çekti bu kitabın. E, kitapta bir kız çocuğu varmış ve e, akıl hastanesine yatırılıyormuş ve burada yaşadıkları anlatılıyormuş kitapla ilgili. Kitap yazarın kendi hayatından da izler taşıyormuş. Yani bir nevi böyle otobiyografik bir kitapta diyebiliriz aslında. Tabii ki okuduktan sonra böyle detaylı bir yorum yapabilirim ama e, kitap genel olarak bu şekilde. Genç bir kızın e, hikayesi anlatılıyormuş kitapta. Bir delirme hikayesi diyebiliriz galiba kitap için. Akıl hastaların gizleri üzerine pek çok ipucu taşırken toplumun yerleşik değer ve yargılarını çarpıcı bir eleştiri de getiriyor yazıyor arka kapağında. Gerçekten çok enteresan bir kitap. Bir dönem psikolojiye ilgi duymuştum arkadaşlar ben de. Yani böyle psikolojik kitaplar okumuştum bir dönem. Ee, bir dönemde böyle kişisel gelişim kitapları okuyordum. Ama e, öyle çok hani psikoloji kitaplarını çok seven bir insan değilim ya da felsefi kitaplarını çok seven bir insan değilim açıkçası. Ben genelde böyle roman okumayı seviyorum. Mesela sevdiğim bir yazarın kitabı çıktığı zaman hemen onu alıp okuma isteği oluyor. Ama e, genel olarak baktığımız zaman kitap e, fiyatları da biraz arttı. Onu da göz önünde bulundursak her zaman istediğimiz kitabı e, böyle her istediğimizde alamıyoruz artık eskisi gibi maalesef. Bir diğer kitap ise İntihar Dükkanı. Ben bu kitabı e, bir dönem okudum mu yoksa yarım mı bıraktım tam olarak hatırlamıyorum ama bu kitap bende vardı diye hatırlıyorum. Şu an yok kitaplığımda ama e, bir dönem evet bu kitabı aldım ve yarım bırakmış olabilirim büyük ihtimalle. O yüzden bu kitabı okuyabilirim. İntihar Dükkanı'nı merak ettiğim bir kitaptı. Yine çok fazla gördüğüm bir kitaptı açıkçası. Yazarın başka bir kitabını da okumadım. Dediğim gibi bu kitabını yarım bıraktığımı hatırlıyorum. Neden sevmedim onu da bilmiyorum. Yani bir baştan okuyup e, bunu kesin olarak bir şey söyleyebilirim sanırım. Bir de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Geçmişte yarım bıraktığımız bazı kitaplar olur ve ilerleyen zamanlarda o kitapları okuruz ve e, severiz. Yani, yani o dönem belki o kitap için doğru bir zaman olmayabilir. Hani ilerleyen günlerde belki daha doğru bir zamandır. O yüzden e, bir kere daha bu kitaba şans vermek istiyorum açıkçası ve okumak istiyorum. Bakalım inşallah ilerleyen günlerde e, okurum diyorum. Hediye gelen kitaplar da bu şekildeydi. Şu an e, bu kitaba başladım. Han Kang'ın Veda Etmiyorum isimli kitabına başladım. Alın teri bittiği için bununla devam edeceğim okumaya. Yine okuduğum kitaplar olursa sizlerle yorumlarımı paylaşırım.
E, Veda Etmiyorum da güzel başladı arkadaşlar. Bu da yine son dönemlerde çok popüler olan kitaplardan bir tanesiydi. Belki görmüşsünüzdür. Han Kang zaten Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Yazardan ben daha önce Beyaz Kitap, Vejetaryen kitaplarını okumuştum. Ee, Çocuk Geliyor isimli bir kitabı daha var. Onu okumadım. Ee, almıştım bir ara. Hani okumak için almıştım ama yanlışlıkla başka bir arkadaşıma gönderdiğim için daha sonra o kitabı ben bulamadım. Yani okumadan gönderdiğim için bulamadım ve okuyamadım. Ee, belki ilerleyen günlerde onu da alıp okuyabilirim, bilemiyorum ama ilk olarak e, yazarın bu kitabını bitireceğim. Ondan sonra artık diğer kitapları çıkarsa onları da alıp okurum zaten ama e, dediğim gibi Çocuk Geliyor kitabını okumamıştım. Onu da okumayı planlıyorum. Bu kitabını merak ediyordum. Okuduktan sonra detaylı yorumumu sizlerle paylaşırım zaten. Kitapların içerisinde merak ettikleriniz, okuduklarınız varsa yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.